Şurada şey var, diken var. Gelme buraya.
Adamların zaten iki lastiği yok.
<laughs> Gel Ece, gel Ece. Kardeş Allah'a emanet.
<laughs>
<laughs>
Lan ne yaptınız?
Abi ya.
Ya oğlum.
Abi ya. Ya. Öldü mü?
Ya. İsmet niye indin sen?
Ben böyle bir oyun oynamam. <laughs> Ulan ya İsmet.
Aha bana.
Şu an yüz ifadesini göstersem İsmet'in var ya, ağlarsınız gülmekten. Slow. Git der git. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Enes, İsmet, Heci ile birlikte efsane köprü pusu videosu hazırladık size. Yani köprü arbalet. Arbaletleri sağa sola salladık. Efsane komediydi. Hatta en sonda izleyeceğiniz arkadaşlarla da bayağı bir güldük. İsmet çıktı gitti oyundan. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bin, bin beğenimiz yok mu? Bin beğeni yaparız inanıyorum. Alt kısımlardan tıklayarak. Hadi arkadaşlar, emeğimizin karşılığı şöyle bir videoya öncesinde bir like atalım. Sonrasında da videoyu izleyip bayağı bir gülelim. İyi seyirler.
Zayıf yönünü bul.
Buldum Eci.
Aferin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Bekleyin. Göstermeyin abi. Göstermeyin. Bu taraftan geliyor.
Köprü ortası sağında bıraktım.
Watch out!
Demire çık.
Aşağı, aşağı mı atladı o?
Enemies ahead!
Demire çık.
Gördüm, gördüm.
Hadi aslanım.
<laughs>
Bir daha vurabilir misin?
Bir daha sorma İsmet.
İstanbul. Keseceğim.
Donuyor, donuyor. Bir araba daha geldi. Aha, onlar arkalayacaklar. <laughs>
Bayağı iyiydi. Sıkabiliriz, hazırlanan.
Bekleyin. Sık, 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 sık. Ah be, vuramadım.
<laughs> Onlar ölsen geçmez bir daha.
Arabalarını patlatın abi.
Tam pis vuruyor.
Tamam, birini daha aldım. Şuradaydı galiba.
Motor buldum.
<laughs> Birini daha bayılttım.
Bir aldım. Beni gördü, beni gördü. Abi araba arkasında. Tamam, biri düştü.
Biri daha var Enes, dikkat et yukarıda.
Üstte var.
Enemies ahead.
Cam bas.
Bandajdayım. Siz birbirinizi kaldırın abi. Baygını bitirmeseydin ya.
Helal, bu kadar.
Hadi gidelim.
Tamam tamam Enes Enes bırak bırak bırak. Arabaların ikisi de mi patlak?
Evet.
Abi buraya kadarmış. Oy vurdu vurdu alan vurdu.
Vuruyor.
Sağlık olsun, güzeldi. Donuyor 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 donuyor. Geliyorlar. Geliyorlar. Bekleyin bekleyin. Hazır mısın asker?
Yes.
Okay man.
Ta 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 ta. <laughs>
Ateş et. Ateş et ateş et ateş et. Tamam süper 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 süper. Tamam Eci. Sakin ol Eci. Öyle olmasaydı. İyi bayağı iyi. Şimdi elime düştünüz. Tam adamın eline düştünüz. Tamam dur, adamım adam öldürürsünüz. <laughs> Çıldıracaksınız oğlum siz burada, çıldıracaksınız. Ateş et.
Bir dakika.
Ateş et ateş et ateş et. Vurabiliyorsanız vurun abi. Adamın biri çok iyi dellendi.
dokuz milim var mı?
Yok Enes.
<laughs> Hacker hacker diyorlardır şu an.
Bulut indirdiler.
<laughs> Aşağı atla.
Aşağı atladı. Öldü.
Öldü. Ha.
Ana.
Dur dur sıkma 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 sıkma. O da mı aşağı atlıyor lan? Allah'ım ben ne kadar cani bir adammışım ya. Mış adam öldü.
Eyvallah. Eyvallah. Bana yarıyor yani sen bilin. <laughs>
O ne lan? Lan
Ne oldu?
<laughs>
Uyuyakaldın herhalde sen.
araba kaza oldu lan orada galiba. <laughs>
Uyuyakaldı mı?
Oğlum şoför mü öldü, ne öldü lan?
Watch out!
Adam... <laughs> Korktum lan bir şey geliyor diye. Korona haberlerine bakıyordum. Ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Çılgınlar geldi. Ateş et, bayıltabiliyorsanız bayıltın, bayıltamıyorsanız hiç şey yapmayın. Helal, tamam dur. Dur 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 dur. Hakkınızı helal edin ya.
Hep de aynısını mı bayıldı?
<laughs> Hayır ne hepsi aynısını bayıltmaz.
Mehmetcan gene bayıldı.
Ay çok kötü sektirdim. Selamun aleyküm.
Jack lan biz. Öleceğiz, bandaj verin. İsmet.
<laughs> Gene bir şey düştü.
I need consumables. I need consumables.
Heciye can verin. Aa dur dur zıplıyor lan, zıplıyor dur, tamam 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 tamam.
Hı? Lan ben bayıldım, bir şey verin.
Tamam tamam.
Yok ki hiçbir şey mi?
Ki bu şimdi mi verilir?
Dur dur tamam dur, zıplıyorlar ya. Tamam tamam. Tamam dur. Ulan ya.
Söylesene kit versinler Emin abi.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aynen öleceğim ben de.
Kardeş kaldır arkadaşını, kardeş kaldır vallahi. Hadi hadi.
Selamun aleyküm abi.
Aleyküm aleykümselam kankam, kaldır kaldır kaldır, gözünü seveyim kaldır. Öbürü nerede? Baba ölmesin ya. Geri yemin ederim vicdanım dayanmadı ya.
Abi. Abi. Abi.
Efendim.
Abi ne yaptın be ya?
Kit at abi, kit at. Kit at.
<laughs> Kanka al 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 al.
Abi ne ne yaptın be ya?
Al kural al vallahi lan. Bir, bir süre sonra da şey yaptım ya. Al al. Al reis al. Kusura bakmayın ya.
Bana da kit lazım.
Koşun koşun lan ya. Dayanamadım abi.
İsmet ölüyor. İsmet'e verin, al İsmet.
Adamlardan çok hizmet. <laughs> Bir daha bayıldı istedi, kaldırın.
Ver lan bandajları ben gideyim. <laughs>
Arabayı alıp geliyorum, arabayı alıp geliyorum.
Hızlı ol.
Kardeş şurada şey var, diken var. Gelme buraya.
Adamların zaten iki lastiği yok.
<laughs>
Adam beni almak için duruyor. Bas. Bas reis.
Heci gel, Heci gel. Heci gel, Heci gel, Heci gel.
Adamsın lan.
Kardeş Allah'a emanet. <laughs>
<laughs> Abi ya.
Lan ne yaptınız? Ya oğlum.
Abi ya. Ya. Öldüm.
Ya oğlum. Bas gidelim biz. Bırak bunları.
Lan oğlum kitleri atın bari, kit at.
Allah! Yapma yapma yapma.
Yok hiçbir şey yok.
Yok hiçbir şey yok.
Bir şey atın lan, öleceğim.
Ya ne duruyorsunuz ya?
Hiçbir şey yok.
Abi kit, abi
Bin şuna bin şuna gidelim hadi lan.
Sür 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 sür
kit yok. Vallahi kit yok.
Sür lan.
sür sür. Sür lan.
Sür lan.
Sürüyor sürüyor.
Lan daha enerji bir şeyler içiyor. Sür düzelecek.
Sürüyor. <laughs>
Oğlum arabanın tekerlekleri.
Koşsana bana. Durmasın lan söyle de durmasın ben öleceğim.
Durma reis durma. Kanki. Benzinini de basayım, etmeyin lan, ayağını öpeyim. Öbürlerini al, öbürlerini al, öbürlerini al. Dur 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 dur. Öbürlerini al da gel, bizimkilerini al.
Durdum durdum.
Ben şuraya giriyorum.
Heci bizimkilerini al.
Burak lan bu ne?
Ulan.
İsmet düştü. İsmet niye indin sen?
Ben böyle bir oyun oynamadım. Ulan ya İsmet.
Aha bana.
Şu an yüz ifadesini gösterdim İsmet'in var ya. Ağlarsınız gülmekten. Slow.
Niye?
Kit ver kit. Koşun.
M dört var dedi.
Tamam M dört var.
Bunlar ölmeseydi biz ölüyorduk.
Alana koş, alana koş, alana koş reis. Koş koş koş, biz arabayla geliyor hadi.
Koşuyorum koşuyorum.
Enes adamların arabası nerede?
Fall back to safe zone.
Ee,
Onları da boş ver, biz de koşak yanlarında, koşun. Koş koş koş. Bu hikayede yanan İsmet oldu. <laughs> Bir gülüşe.
hangi akla İsmet'in girer lan?
La.
<laughs>
<laughs> Adamlara dedim ya Enes, e, dikene dikkat edin, basmayın diye bekindim.
Zaten orada sinir oldum. La oğlum önündeki dikeni görmüyor ya.
<laughs> Görmedim, görsem hani yemin ederim bırakırdım ya.
Sen şeyin var lan.
O, o dikene düşmesen beni götürürdünüz.
Var var sus Enes. Götürürdüm kanka işte, ne bileyim.
Evet ben de biliyorum.
Heci sür sür. Binin şuna, binin şuna.
Ece vuruyor.
Adama neye çarpma Heci aman. Nereden buldun lan bunu? Ha şey tamam. Reis gel gel, benzin basıyorum, benzin basıyorum ben. La keşke beş kişilik olsaydı. Bas Heci, bas bas bas. Bas. Aman Heci. <laughs> Şuraya dur, şuraya dur, şuraya dur.
Düşman görüldü.
Ha oraya dur. Oy nasıl, ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Samana çarptı.
Adam al gel, adam al gel.
<laughs> Ezecek şimdi.
Adamı ne ezme de Heci.
Ha kit var.
La yavaş. Oğlum canım yok ya, canım yok Heci.
Adam adam adam.
yedi yüz yetmiş beş.
Adam adam.
<laughs> Lan nereye sıkıyor? Lan koru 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 bizi, koru bizi.
Birini baydım, birini baydım, birini baydım da.
Gel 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 Heci gel.
Arabaya direkt bana gelmeniz lazım.
Heci adamlara git. Kit kitimiz de yok. Enes'e git Heci. Al sekiz x atayım.
E, Emin abi.
He.
Emin abi.
Kit ver kit.
Bizimkiler karşı geliyor.
Heci kaldır kaçırsın hadi.
Yürü, ne yapıyor?
Abi top.
Eci.
<laughs> Takım arkadaşı.
Abi bana sıkıyor, abi bana sıkıyor, abi bana sıkıyor, abi bana sıkıyor. Oy.
Al.
Beni öldürdüler ya.
Al sana.
Tüh.